yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Atatürkçü Düşünce Derneği Elazığ Şubesi Atatürk Anıtı'na karanfil bıraktı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü nedeniyle Atatürkçü Düşünce Derneği Elazığ Şubesi Öğretmen Evi önünde bir araya geldi.
Ayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere
Öğretmen Evi önünde bulunan Atatürk Anıtı'na gelen dernek üyeleri saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından anıta karanfil bıraktı.
Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Günün anlam ve önemine değinen C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, şükran ve minnetle anıyorum dedi.
Aradan doksan sekiz yıl geçti ama Cumhuriyetimizin, ülkemizin, devletimizin değişmez tek lideri, tartışılmaz tek lideri, yeri doldurulamaz tek lideri Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla ve şükranla anıyorum. Aynı zamanda devletimizin kurulması ile ilgili, devletimizin korunması ile ilgili, üniter devlet yapımızın korunması ile ilgili, bu ülkemizin toprakları için şehit olan bütün şehitlerimizi İstiklal Savaşı'ndan Kore'sine, Kore'den Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan on beş Temmuz'a, terörle mücadelede P K K'ya, Y P G'nin terör örgütlere karşı mücadele veren şehitlerimizi de saygıyla, şükranla anmak istiyorum burada. Çünkü bu vatan kolay kurulmadı. Bu vatanın değerleri, bu vatanın bize bıraktığı bu miras kolay kurulmadı. Bunlara sahip çıkmak, bu değerlere sahip çıkmak hepimizin yurttaşlık hakkı. Bu ülkede yaşayan her yurttaş olarak önceliklerimiz var. Nedir önceliklerimiz? Devlete sadakatimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Vatana bağlılığımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerinden asla vazgeçmeyeceğiz.